Fuliy kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yıkıntı durumdaki mousepad'imizi temizleyeceğiz. Bu videoyu yapmamdaki amaç, ben mousepad'imi nasıl temizliyorum, siz mousepad'inizi nasıl temizleyebilirsiniz? Kısacası mousepad nasıl temizlenir? Bunu size birazcık daha teknik olarak anlatacağım. Yani siz de evinizde rahatlıkla mousepad'inizi bundan sonra gönül rahatlığıyla temizleyebileceksiniz. Peki bunu yaparken bize hangi malzemeler gerekiyor? Kısaca onları size söyleyeyim. Sa- sadece iki malzeme lazım. Bir bulaşık süngeri ve evinizde varsa çamaşır deterjanı kullanacağız ve kayganlık sağlaması için bulaşık deterjanımız var. Şimdi bulaşık deterjanının etkisi üzerindeki yağları sökmek olacak. Çamaşır deterjanımızın sebebi de sonuç olarak nihayetinde bu bir kumaş ve çamaşır etkisi göreceğini inanıyorum, düşünüyorum ve kirleri rahatça sökecek. Mousepad'inizin rengine göre kullanabilirsiniz deterjanınızı, fark etmiyor. Ve ben buna yumuşatıcı kullanmayı düşünüyorum. Mousepad'imin kokusunu birazcık daha düzeltmek adına. Ve varsa elinizde su kullanacağız arkadaşlar. Tabii ki de işin şakasıydı bu. Şimdi videoya geçmeden önce hemen aşağıdan kanala abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar diyeyim. Çünkü kanalı izleyenlerin yüzde doksan sekizi kanala abone değil. Bu çok kalp kırıcı, üzücü bir durum arkadaşlar. Bu konuda size güveniyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk önce mousepad'imi buradan kaldırmam lazım. Mousepad'im burada gördüğünüz gibi böyle bayağı üzerinde lekeler, kirler, her türlü şey var. Bu mousepad'i birazdan sizlerle birlikte temizliğini yapacağız. Ama öncelikle üzerinden şöyle klavyedir, mouse'dur, bunları bir çekeyim. Ne oluyor? Bunları bir kaldırmam lazım. Evet, şöyle biraz açınız kötü ama olsun. Mousepad'imi merak edenler varsa aşağıya linkini koymaya çalışacağım. Her videoda koyacağım diyorum ama koymuyorum. Mousepad'imiz şöyle elimizde oldukça büyük. Ben de bunu nasıl temizleyeceğime dair şu anda bir fikrim yok. Allah büyüktür, hadi bakalım. Şimdi tüm malzemelerimi alıp lavaboya geldim. Bir tane şöyle bir bulaşık deterjanım var. Süngerim var ve mousepad'imiz var. Mousepad'i sanırım parça parça yıkayacağım çünkü çok büyük. Şöyle ikiye katlayıp buraya koydum. Bu şekilde yapacağız gibi görünüyor, evet. İlk etapta üzerine su döküyorum. Suyumuzu döktük. Ardından üzerine renkler için birazcık deterjan dökeceğim ama ilk önce suyu böyle biraz yedirelim buraya. Her yer ıslansın istiyorum. Etrafa da su da döküyorum. Oh, mis gibi. Bu işlemler çok steril bir ortamda yapılmaktadır. Sonra bana saçma saçma yorumlar <laughs> yazmayın. Üzülüyorum okurken. Şu anda bile kir çıktı üzerinden. Wow. Şimdi deterjanımı şöyle üzerine serptim. Bayağı boldan boldan koyuyorum. Ardından bulaşık deterjanımı şöyle döküyorum. Tamam. Şimdi zaten sıvıydı. Bunu şöyle çitileyeceğiz. Sıvılığı biraz az geldi bana. Biraz su koyuyorum o yüzden. İlk etapta bunu iyice bir çitileyeceğiz burada. Daha sonrasında bunu tazikli su ile, duş başlığı ile iyicene yıkayacağım.
Bu bölüm benim mouse'u kullandığım bölüm. O yüzden burası en önemli olan taraf. Burayı daha dikkatli bir şekilde silmemiz, temizlememiz, yıkamamız gerekiyor. Bayağı bir kir çıkıyor şu anda bu süngerden. Görüyorum. Şimdi şöyle bir bakıyorum etrafıma. Anlıyorum. Burada suyumu birazcık ısıtacağım. Sıcak su ilave edeceğim buna yani. Böyle kaynar su yapmaya gerek yok. Şu anda sıcak su açık. Bunun üstündekini döküyorum ben. Bayağı kirli bir su çıktı yani. Bu kadarı beklemiyordum. Cidden rengi mi çıktı ne oldu bilmiyorum ama çok kirli. Burada su ısınırken ben bunu birazcık daha çitileyeceğim. Tamam, bu suyu dökelim. Evet, suyumuzu döktük. Şimdi sıcak suyumuz burada açık kalsın. Soğumasın suyumuz. Tekrardan bir part daha ben buna deterjan dökmek istiyorum. Üstünü bir part daha yıkayacağız. Ardından öbür tarafını yıkayacağız. Ve sonra da durulama işlemimizi gerçekleştireceğiz. Şöyle üzerine birazcık yumuşatıcı koyacağım. Temizlikle herhangi bir alakası yok şu an benim için. Sadece güzel kokmasını istiyorum. Ve on numara kokuyor gerçekten. Eğer yumuşatıcı alma ihtiyacınız varsa Yumuş'un şu amberini tavsiye ederim size. Güzel yani. Çok temas etmek istemiyorum yumuşatıcıyla. İnşallah rengini mengini de açmaz yani. Korkmadım değil şu an. Bu bir bölümümüz tamamdır. Şimdi öbür bölümü yapacağız. Diğer tarafını yapacağız. Sizin mousepad'iniz Q yüz K Plus falan kullanıyorsanız hadi be, bir sorun olmayacaktır. Çünkü küçük olacaktır sizin mousepad'iniz buna kıyasla, yani yarısı kadar. Acayip bir kir çıktı yani. Ben buradan görebiliyorum şu anda. Kir veya rengini de vermiş olma ihtimalini düşünmekteyim kumaşımızın. Bu da bir ihtimal. Öyle bir şey de olabilir. Şimdi sırada diğer tarafımız var. Diğer bölümümüzü de iyice bir yıkayacağız. Şimdilik bitti buradaki işlemimiz. Hala mousepad'in üstünde deterjan var, hissedebiliyorum. Bunu burada bitirmem mümkün değil. Arkası falan da bayağı bir şu anda şey yani yapış yapış, nasıl diyeyim aslında, kaygan. Böyle olmaması lazım. Arkasındaki formu tekrardan kazanmak için bunu birazdan şeyde yıkayacağım. Lavaboda, banyoda.
Mousepad'i şöyle Hacı Şakirlerin yanına aldım. Bu evrede sadece şöyle duş başlığımı da göstereyim size. Bunun bir ayarı var. Tazikli sıkabiliyor. Şöyle açalım. Bunu bir şu kaloriferin peteğin üstüne koyacağım. Bu burada muhtemelen artık dinlenecek. Kuruduktan sonra son halini size göstereceğim. Bittim ya. İrmik bittim ya. İrmik. Ah. <laughs> Ter, terledim. Bu sırada başka bir mousepad kullanacağım. Ah, tamam. Işığımı da yaktım ama bundan önce bir dakika. Ya, şu an hiç, hiç motive değilim. Bir dakika. Diğer mousepad'im kuruyana kadar şöyle bir tane KlasseMarkt'in diğer bir mousepad'ini kullanacağım. Bu da çok beğendiğim bir model. Bu beyaz. Daha farklı, daha güzel bir model bana göre. Bunu kullanacağım. Bu da yaklaşık SteelSeries kadar aynı boylarda bir mousepad. Bunu masama koyacağım ve diğeri kuruduktan sonra size son görüntüsünü göstereceğim arkadaşlar. Evet, şu anda mousepad'imi yerleştirdim buraya. Şöyle <laughs> size göstereyim. Gayet güzel bir kayganlığa erişti. Tekrar ilk günkü kadar. Hadi size odaklamam lazım. Hayır. Hadi. Yani bayağı bir ilk günkü kadar kaliteli oldu. Bu şekilde kullanabiliyorum. Altları da keza aynı şekilde. Herhangi bir kayma gibi bir durum söz konusu asla olmayacaktır arkadaşlar. Bu şekilde size göstermiş olayım. Kısacası bu şekildeydi. Videoyu artık yavaştan sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Ve bu arada bunun son görüntülerini de koyarım muhtemelen veya yazarım size editte falan nasıl durduğunu. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
If they show love, I'ma show it back. If the catch is too small, I'ma throw it back. I've done a lot, but I ain't got a lot to show for that. Alright, yeah, let's do that again. If they show love, I'ma show it back. If the catch is too small, I'ma throw it back. I've done a lot, but I ain't got a lot to show for that.